Arkadaşlar herkese merhaba. Bu haftaki videomuz artık bence en çok merak edilen ama bir türlü bir yerlerde doğrusunu yakalayamadığınız çok merak edilen o soruyu biz de artık dedik hadi bunu yapalım. Sefa da çok istedi bunu. Latte ve cappuccino arasındaki farklar nelerdir? Bugün bunu işleyeceğiz ama abone olmazsanız burada keserim vallahi, yetti gari.
Abone olsunlar, dur bekle.
Evet.
Oldunuz mu? Olmuşlardır artık. Hadi başla.
Arkadaşlar sene 1520'ler. İtalya'da artık kahve iyice böyle bir bel bulmaya başladı. Bizden gitti tabii, bunu anlatmıştık daha önce. Arkadaşlara kahve sertken
Ya şuraya koyalım o videoyu buraya. Oradan izlesinler müsait olunca.
şuraya. Evet. Kahve tarihinde de bahsetmiştik. İtalya'da cappuccino gerçeği var. Latte sonradan geldi. Bu acı gerçeği öncelikle belirtelim. Latte 1950'li yıllarda Kaliforniya'da gayet sinirli bir İtalyan barista abimizin bu sütlü kahve sert kardeşim satamıyoruz deyip gelin buna biraz daha süt ekleyelim, biraz hacmini genişletelim, adını ne koyalım derken Amerika'da konan bir isim olduğu için latte diye İtalya karşılığında sadece süt anlamına gelen ama asıl uzun ismi cafe latte olan bu içecek cappuccino'nun yancısı.
Cappuccino nereden geliyor peki?
Cappuccino diğer İtalyan kültürüne oturmuş kahveler gibi yine bir söylemden geliyor. Geçmiş videolarımızda bahsettiğimiz üzere yarıda kes, ristretto, çabucak, espresso, işte macchiato, üzeri benekli, lekeli gibi terimlerden cappuccino, yani kapüşonlu üzerine kapüşonlu gibi, hani onun bir kapusen rahipleri vardı Sefa. Onlardan da bahseden, hani kapüşonlu rahip gibi görünen ve tarihi güçlü bir kahvedir. Ama tarihte birkaç kere, birkaç kere, birkaç kere değişime uğradığı için günümüzde artık terimleri olan, oranları olan bir kurumca onaylanmasa da işte cappuccino'nun 1/3 buharlanmış süt, buharlanmış diyorum çünkü tam Türkçe'ye çevrildiğinde buharlanmışa denk gelen bir terimi var. Yine ikincisi frothed dediğimiz, yani köpüklü süt var. O köpüklü sütten de 1/3 oran ve 1/3 oranda kalan kısım espresso. Eğer terim kullanarak söyleyeceksek mutlaka double espresso kullanacağız. 60 milime denk gelen double espresso. Ne kaldı geriye? Bunu 180'e tamamlayacağımız için 60 milim süt ama sadece krema ettiğimiz o buharlandırılmış süt yine 60 milim olmak üzere köpük halinde olan bir sütle cappuccino'yu ayıracağız. Ama latte arkadaş öyle değil. Latte'nin ebadı biraz daha büyük. Günümüzde çok yanlış biliniyor. Latte 225 CL'lere kadar giderken cappuccino'yu double espresso'dan sonra 180'de, 175'te, hatta bence 150'de kesmelisiniz. Aslında 150-160'lar daha iyi denk geliyor oran olarak. Ama latte bugün X, Z yerlerinde istediğinizde Hiçbir şekilde oranlanmayan tek bir espressonun üzerine yeri geldiğinde yarım litre sütün boca edildiği bir içeceğe dönüştü. Bugün günümüzde böyle oluyor.
Şimdi bunun adı normalde latte değil, kafe latte mi?
Kafe latte uzun oluyor. Kardeşim biz bunu bahsetmiştik sana. Mesela bazen Americano diye uzanan kahvelerin adı da kafe krem. Yani üzerinde kreması olan bir uzun çekilmiş espresso türevi kahvedir. Ama o da Americano olarak veriliyor. İşte long black'ler var, onu da Americano verebilirler. Yani türevler arttı Sefa. Türevler arttıkça bu işin isimlendirilmesi ve metrik işleri çeşitlendirilmesi de ona göre arttı artık.
Yani şimdi örnek veriyorum, ben Milano'da bir kahveciye girdim. Dedim ki kardeşim dedim bana latte ver dedim, bana ne verir?
Adam gelir sana quale caffè ti piace bere der önce. Bunu der ki bana hangi kahveyi içtiğini söyle kardeşim. Hangi kahveyi seviyorsun der. Sen ona latte dersen Sefa, Aralık ayının atıyorum 29'unda Milano'da yılbaşı kutlamaya gitmişsin 2 gün önce.
Hı hı.
O 8 derece meydanda, Piazza del Duomo'da, o havada 8 derece 7 derecenin İtalya Milano'sunda buz gibi bir bardak sütle oturursun o kafede kardeşim.
Yani aslında ben bu gizli özneyi söyleme, daha doğrusu karşımdaki bana ne tür kahve içer misin diye sormadan latte dersem sütü çakarlar bana, öyle mi?
Kanka gel seninle karikatürize edelim mi bunu?
Edelim.
Abi İtalyanlar bak filmlerini de izle, mafya filmlerini özellikle. Hızlı ve sinirliler.
Tamam.
İşleri çabucak çözülsün istiyorlar adamlar. Ya sinirli bak gittim ya ben gördüm yani adamlar gerçekten gömlekleri de güzel, evet doğru ve adamlar sinirli. Abi İtalya'da bir kafeye gittiğinde değil mi?
Hı hı.
Adam sana yani tek tek saymayacak. Sen orada ona zaten gizli özne olarak hangi kahve istediğini. Ristretto dedin. Espresso. Çabucak. Yani çabucak olan kahveyi ver. Modelin adı o kardeşim.
Anladım.
Yani burada bir sürü isim takıyoruz.
Buradaki özne kahve olmasa ne geleceği belli değil yani.
Kahve o. Abi kahve İtalya'da gizli özne. Hani kafe latte'yi 1950'lerde uydurmuşlar ama cappuccino bak Kapusen rahiplerinden geliyor o kapüşonlu açık kahverengi sütlü kahve tonlarında o kapşonlarını takan rahiplerden geliyor.
Anladım.
Bir tarihi var. Ya İtalyanlar gıcık ama çok disiplinli bu konularda sahip çıkıyorlar yaptıkları işlere. İşte Amerika'da bir tane İtalyana soruyorlar bu kahveyi ne yapalım diye ve o kahve zart diye kafe latte, kafesi kayboluyor sonuçta latte deniyor. İtalya, Amerika kültürleri derken şimdi gidip soğuk su içersin.
Cafe de Creme de Amerikana'ya dönüyor falan.
Tabii yani Americano kanka. Çok basit ya Americano. Adam sinirli bak. Amerikalıların içtiği gibi ver işte. Americano. Yani, ya abi o kadar çok rahat.
Kısaltıyorlar. Yani aslında bizim kahve ismi olarak bildiğimiz şeyler adamların kahve niteliği.
Evet ve şey bak şimdi dedim ya onlar da
Ristretto kısa ver, espresso hızlı ver.
bak hani long uzun yap.
Evet.
Neyi uzun yap? Espresso'yu. Bak oradan türüyor.
Lungo da long demek, uzun demek zaten değil mi?
Kanka bak dibine inelim biraz. Macchiato. Benekli diyoruz değil mi? Bak kanka ama bak altta bir şey belirtmedi.
Hı hı.
Espresso değil mi ya? Espresso türevi bak.
Evet.
Hazır mısın? Bak sırrı çözüyoruz ha seninle beraber. Yani ben buna çok az bakmıştım. Ne demiştik abi adına? Lungo. Uzunca. Bak gene espresso'dan bak. Adam espresso'dan bahsediyor. Bak bu arada kahve demiyor.
Evet.
Döndüm kanka. Ristretto. Yani espresso yarıda kesiyor. Bak yine gizli özne kahve de değil ha. Espresso. Geldim abi ne diyor orada? Americano. Attım. Amerikalılarınki gibi. Yani üstüne sıcak su koy.
Espresso'nun. Yani 4 kahvede özetleyeyim, daha da gitmeyelim, uzuyor video. 4 kahvede adamın türü gizli öznesi espresso. Burada işi uyanmamız lazım. Şimdi geldik şeylere. Cappuccino. Ya bak yine 1'e 3 oran var ama diyor ki şapkalı kapşonlu yap benimkini.
Kapşonlu olanlarınkinin kahvesinden yap bana gibi.
Gibi de demiş ya şu kapşonlulara benzeyenden aslında. Bak öyle oradan türemiş kanka.
Okey.
Kapusen rahipleri. Cappuccino, kapuç şey demek zaten gerçekten kapşon demek. Evet arkadaşlar, şimdi hadi gelin beraber bu kahveleri yapalım. Ne demiştik Sefa? Bu arkadaşlar espressodan türüyor. Gel önce çok kısa bir şekilde rakam takıntısı olan kahve sever dostlarımız için de söyleyeyim. Arkadaşlar bir bütünün 1/3'ü espresso, 1/3'ü krema haline getirilmiş ama İngilizceden Türkçe'ye deyimiyle buharlandırılmış süt. Yine kalan 1/3'ü de köpüklü süt olmak kaydıyla kalan gramajlara lütfen siz karar verin. Şimdi sıra cappuccino. Arkadaşlar double espressomuzu alıyoruz. Az evvel bahsettiğimiz denklemle 150-160 milim. Evet arkadaşlar, double espressomuzu aldık. Sıra şimdi buharlandırılmış sütte. Arkadaşlar buharlanmış dediğimiz, Türkçe'de de krema haline getirdiğimiz sütten de 1/3 oranında alıyoruz. Buradan sonraki işlemimizde sütün köpüklü hali için biraz daha. Arkadaşlar şu anki tek hedefimiz 1/3, 1/3 ve 1/3 oranında doğru sütleri ve espressomuzu karıştırmaktı. Neticesiyle espressomuz cappuccino'ya dönüştü. Şimdi lattemizi de hazırlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi sıra lattemizde. Az evvel bahsettiğimiz oran meselesini, yani ulusal anlamda ya da işte universal anlamda doğru kabul edilen oranlarla da orijinal kabul edilen lattemizi yapacağız. Biz yine orandan gittik. Bu oranda da diyor ki arkadaşlar 225 cl'e kadar, mililitreye kadar bunu yapın ve yine 1/3 oranında espresso, kalan tarafa 2/3 oluyor. 2/3 oranında da krema edilmiş, krema haline getirilmiş sütümüz var. Şimdi de onu ekliyoruz. Latte art'ta Sefacığım çok ilgilenmiyoruz. Şu anda doğru miktarı almak istiyoruz. Hatta daha hızlı dökelim. Kalanı da şöyle artta yapmış olduk. Evet arkadaşlar, lattemiz de hazır. Şimdi ufak bir bahsedelim Sefa. Videomuzun başında da söylediğimiz üzere cappuccino aslında özet olarak latte'den çok daha sert bir sütlü kahve çeşidi. Fakat gelişen yıllar içindeki ki pazarlama taktiği olduğuna inandığım bir konu bu Sefacığım, bunu belirtmemiştim sana. Bence latte'yi kahveyi çok da sevmeyenler için bu kadar sütlü hale getirip bir Yan içecek şey, yani latte çok kahve bir içeceği değil kardeşim. Yani latte biraz süt ağırlıklı bir içecek. Yani kahvenin çok tadının çok az geldiği bir içecek. Ama cappuccino aksine içenlerin aa buranın lattesi sertmiş dediği bir kapı. Yani buranın lattesi diye bir şey var. Buranın cappuccino'su çok güzel. Arkadaşlar burada anlatmaya çalıştığımız aslında doğru oranlardı. Sütü doğru hazırlamaktı. Doğru espressoyu doğru şekilde, sonra da doğru biçimde sunmaktı. Bahsettiğimiz üzere aslında cappuccino ve latte neymiş, aralarındaki farklar neymiş. Bu arada cappuccino'muz icat edildiğinden bugüne kadar çok fazla kere şekil değiştirdi ve hala günümüzde İtalya'nın bazı bölgelerinde de Amerika'nın da ya da İngiltere'nin bazı bölgelerinde cappuccino'lara tarçın ya da benzeri aromalandırıcı tatlar da eklenebiliyor. Sizi şaşırtmasın, her yörenin bir cappuccino sunumu var ama latte bize göre hala garip bir şey. Arkadaşlar bu hafta da bize ayrılan sürenin sonuna geldik. YouTube videolarında bahsetmeye çalıştığımız aslında en önemli şey, biz içimizden geldiği gibi size kahveyi anlatmaya ve bunun karşılığında da eğlenebilmenizi temenni ederek bu kanalı kurduk. Sürekli yönetmenimin bastırdığı <laughs> şey var, videonun sonunda da söylemek zorundayım. Arkadaşlar lütfen beğenin, paylaşın, yorum yapın. Yani lütfen fikirlerinizi bildirin ve abone olmayı unutmayın. Bir de bu cappuccino'nun İngiltere'de bir olayı var.
Hı.
Diyelim ki saat 11 ama net 12 olunca kesin rezil olursun ya. 11'den 12'ye doğru olan vakitlerde böyle bir kafeye gidip cappuccino istersen herkes değil de yani çoğunu bir dönüp bakar.
Hı.
Neden biliyor musun?
Neden?
Abi adamlar o kadar güzel besleniyor ki. Aralarındaki konuşma şu: salağa bak, öğün yaptı, bu saatte sütlü kahve mi içilir? O saatte içmemelisin. Öğün diyor buna, öğün. Yani İtalya'da latte yok, haberin olsun yani. Başkaları latte istiyor. Cappuccino'nun da saati var. Öğleden sonra cappuccino içilmez kardeşim, öğün gibi kahve diyor, süt var onun içinde, kendine gel diyor.
Allah. Beslenmeye dikkat. Bundan alacağı yağı, proteini bilmem ne.
O bu kadar süt içilmez yani. Bu çok ya. Yani. Hadi kaçalım.